Selamlar arkadaşlar, ben Ayça. Bugün sizlerle League of Legends'la geldim. Yani inşallah şöyle güzel olur diyerek sizle oyun oynama videomu paylaşmak istiyorum. Katarina oldum. Normalde de kod adım zaten Katarina. Katarina'ya benzetiliyorum diyerek burada hemen oyun oynamama geçmek istiyorum. Ben normalde Lux'la çok iyi oynuyorum. Yani Katarina'yla biraz zorlanıyorum. Lux'la çok iyiyim. Lux main'im. Ama burada bir Katarina'yla şöyle ben de bir Katarina olarak denemek istiyorum. Benim de normalde giyim tarzım gotik. Ondan sonra. Şimdi Katarina'ya falan o yüzden böyle çok benzetiliyorum diyerek burada hemen başlayalım. Karşımızda kim var? Akali var. Akali pek sevmediklerimden. Yani burada Akali ve Yasuo. Yasuo <laughs> görmek istemiyorum. Ama oynayacağız bakalım. Kısa bir video olsun istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Akali biraz zorlu bir rakibe benziyor. Ama ben de kolay değilim. Tutuştur attım. En yapmayı sevdiğim şeylerden bir tanesi tutuştur atmak. Ya böyle kısa bir video olsun istiyorum. Bakalım burada hangi takım yenecek. Yani şimdi mid bana çok emanet edilmez ama çünkü aşağıda daha iyi oynuyorum ama burada bakalım. Teker teker gelin lan, teker teker gelin derken zaten burada <laughs> yani bir kişiye iki kişi. Evet, Katarina Ayça olarak gidiyorum şu an. Ben geldim Akali.
Akali benim bir sal ya. Bırak bir kendi kendime bir minyonları hançerlemek istiyorum. <laughs> İçimdeki benliği dışarı vurmamaya çalışırken ben Katarina'yı zaten bu yüzden seviyorum. Yani burada hançer atması olsun. Bıçakları olsun. Bu arada ben Ankaralıyım. <laughs> Burada Çubuklu Yaşar'ın Katarina diye bir şarkısı var. Zaman zaman mesela o şarkıyı açıp dinlerim. Burada da zaten hani Katarina'ya da benzemiyor değilim gerçekten. Şimdi Akali tekrardan geldi. Şurayı da çekip tabii yenilmezsem kapatacağım videoyu. Ardından tekrardan başka bir oynama videom gelecek. Öyle biraz bunu kısa tutayım dedim. Ondan sonra tekrardan bir başka nasıl oynuyorum diyerek onu çekerim. Hemen şurada Akali gelsin öyle bitireyim. Hakemler maçı hani son böyle atak olmadan bitirmezler ya, ben de şunu bitireyim öyle videoyu kapatayım diyorum. Sonra sizlerle tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Sizleri seviyorum.